Sayın Divan Kurulu üyelerim, Sayın İlçe Başkanım, Belediye Başkanım, önceki dönem ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, çok kıymetli kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve siz değerli partilerimiz, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Konuşmama e, tarihten çok sevdiğim bir hikaye, hikayeyle başlamak istiyorum. E, Ulu Meclis e, manda ve himayeyi konuşulmak üzere toplanmışken e, acaba kim söz alabilir diye düşünüyorlar. E, yedi düvele meydan okumuş, zaferler kazanmış Mustafa Kemal'in karşısında konuşmak yürek ve cesaret istiyor. O yüzden herkes çekinirken Mektepli Mustafa ve arkadaşları manda ve himayeyi değil kabul etmek, bu mecliste konuşmak bile bize utanç verir diyerek bir çıkış yapıyor ve o yedi düvele meydan okumuş Mustafa Kemal Atatürk'ün karşısında cesaretli bir şekilde duruyorlar. O gençlik şimdiki Cumhuriyet Halk Partisi gençliğidir ve bu gençlik hiçbir korku içinde olmadan bütün güçlerin karşısında dimdik ayakta ve sözünün arkasındadır. Burada duran hiçbir gencimiz inanıyorum ki hiçbir düşüncesini söylemekten korkmaz ve çekinmezler. Biliyorsunuz ki partimiz zor günlerden geçiyor ve e, benim düşüncem daha zor günler bizi bekliyor. Çünkü iktidar, diktatör anketlere baktıkça, düşüşü gördükçe muhalefete ve aydın kesime saldırmaya devam edecek. Biz hiçbir baskıya boyun eğmeden yolumuza emin adımlarla korkusuz bir şekilde devam etme, devam edeceğiz. Ama bu yolda birbirimizi satmadan, birbirimize sahip çıkarak, daha kenetlenerek birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Ee, şöyle söyleyeyim, e, bütün Cumhuriyet Halk Partileri inansın ki her karanlık günün bir aydınlık sabahı olacak ve biz iktidara kavuşacağız. Buna eminim. Ee, günümüz e, kongremizle ilgili de uzun zamandan beri, yani geçmiş kongrelerden de e, baktığımız zaman bazı e, ben prosedürü yanlış buluyorum. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimi geldi ve hepimiz Cumhurbaşkanlığı adayımıza yo- yoğunlaştık ve sadece aday konuşur olduk. Adayla birlikte, Cumhurbaşkanıyla birlikte meclisin de çok önemli olduğunu hepimiz unuttuk. Kongrelerde de hepimiz ilçe başkanlarını eleştiriyoruz, olumlu ya da olumsuz tarafını, ama yönetim listelerine e, eleştirmiyoruz. Çünkü yönetim listeleri konuşmalar bittikten sonra çıkıyor. Bunun bence değişmesi gerekiyor. İlçe başkanımız ne kadar değerli, önemliyse yönetime girecek ekip de o kadar önemlidir. Gördüğümüz gibi iki bin yirmi üçte biz bu hatayı yaptık. Cumhurbaşkanı adayımıza yönlendirdik. Mecliste biraz zayıf kaldık. Ee, bu yüzden bu geneldeki yanlışları maalesef yerelde de yapıyoruz. Ee, bunu da ben bir an önce bence artık kongrelerde konuşsak daha iyi olur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Bizim söylemlerimizle eylemlerimizin çelişmemesi gerekiyor. Bu salonda herkes ön seçim istiyor. Belediye başkanını, milletvekillerini, e, belediye meclis üyelerini ön seçimle belirleyelim diyorlar ama burada geliyoruz çarşaf liste yerine blok listeye oy kullanıyoruz. Bu ne yaman çelişki. Daha önce bu kürsülerde çarşaf listenin önemi için konuşan, tüylerimizi diken diken eden büyüklerimiz maalesef bu kongrede konuşmadı. Herhalde geçmiş dönemde blok listede yoktu. Bu listede var ki konuşmuyor. Artık bu partide demokrasiyi lazım olduğu yerde bineyim, gerekmediği yerde ineyim aracı olarak görmeyelim. Çünkü demokrasi her zaman, her koşulda lazım. İşte bu parti zor günlerden geçiyor. Yok efendim şimdi sırası değil. Ben altı yıldan beri Gençlik Kolu Başkanıyım. Her konuştuğumuzda il başkanımla ile gittiğimizde de bir iktidar sopasıdır ellerinde. Ama ne yapak, iktidara gidiyoruz. Bu seçimde bugün bunu konuşmayalım, öteleyelim, iktidara geldikten sonra konuşuruz diyor. Sorunları sümen altı ediyor ama iktidar da gelmiyor. Bizim sorunlarımız büyüdükçe büyüyor, dağ gibi oluyor, taşıyor. Biz kendi içimizde birbirimizi yiyoruz sonra. Niye bu böyle değil, şu şöyle değil. Demokrasiye doğru da her zaman, her koşulda söylenebilir. Doğrunun hiçbir zaman Yanlış zamanı, doğru zamanı yoktur. Doğru her zaman doğrudur. Öncelikle bunu hepimizin anlaması gerekiyor. Her konuşmada her büyüğümüz sağ olsun gençleri hiçbir zaman unutmuyorlar. Güzel sözlerle her zaman onurlandırıyorlar. Ama artık biz sözlerde de onur oluyoruz ama biz artık listelerde de, kadrolarda da, her yerde de gerektiğimiz, e, görmek istediğimiz değeri görmek istiyoruz. Bunu da öncelikle belirteyim. E, dört yıl Gençlik Kolu Başkanlığı yaptık, e, yaptım. O zaman muhalefetteydim. Her şey zor geliyordu. İnanın iktidardayken göreve gelmek daha zor arkadaşlar. Mesela e, belediye başkanımız bir şey yapıyor. Ya adamın da e, haberi var yok, suçu var yok. Hiç alakasız yerde bize bile eleştiriler oluyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Biz haksız da olsak, haklı da olsak o eleştirileri dinlemek zorundayız. Sizleri seviyoruz. Hepinizi seviyoruz. Büyüklerimiz bizim yol göstericimizdir. Hiçbir zaman onların değerini bilmiyor değiliz. Ama onlar da bizi gerçekten de seviyorlarsa hani e, bu dediğim gibi listelerde, ekiplerde mutlaka yer vermesini istiyorum. Yeni seçilecek olan e, ilçe başkanım, mevcut ilçe başkanım, ona ve yeni seçilecek yönetimine, yol arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.